Hayvanları katlederek felakete uğrayan ülkeler.
Komünist lider Mao Zedong başa geçtiğinde büyük bir tarım toplumu yaratmak istiyordu. Bu yüzden bin dokuz yüz elli sekizde tarlalara zarar veren serçeler ve haşerelere karşı seferberlik ilan etti. Ülke çapında büyük kitleler yirmi dört saat boyunca organize olarak serçelerin yumurtaları ve yuvalarına zarar verdiler. Devlet tarafından serçe öldüren vatandaşlara çeşitli ödüller verildi. bin dokuz yüz altmış baharında tarlaları böcekler bastığında Çinli liderler öldürülen serçelerin böcekleri yiyerek aslında faydalı olduğunu fark etti. Artık böceklerden mahsul kalmamıştı. Ekolojinin alt üst olması ve tarlaların zarar görmesiyle üç yıl sürecek büyük kıtlık başladı. Büyük kıtlık boyunca en az yirmi milyon kişi açlıktan hayatını kaybetti. Kedilerden pek haz etmeyen Papa dokuzuncu Gregorius verdiği bir fetva ile Avrupa'daki kedilere büyük bir savaş açtı. Kedilerin şeytan olduğunu ilan eden Papa Gregory tüm kedilerin ve kedilerle işbirliği yapan tüm cadıların yakılmasını emretti. Papa'nın fetvası üzerine tüm halk kedileri öldürmek için seferber olmuş ve kısa bir süre içerisinde Avrupa'daki kediler öldürülmeye başlanmış. Kedilerin öldürülmesiyle doğanın dengesi bozuldu ve sokaklar daha farklı bir hal almaya başladı. İtalya'ya gelen bir gemiden şehrin sokaklarına yayılan fareler veba mikroplarıyla tüm sokakları ele geçirdi. Fareleri yakalayacak kedi olmadığı için de veba salgınının bu denli yayıldığı düşünülüyor. Veba salgını nedeniyle her üç kişiden biri ölmüştür.